Anam! Kız cennete geldik ya.
Ay. Abla.
He.
Ay şu mavi ağaçtan bizim konağın bahçesine de dikelim. Pek güzel olmuş rengi.
Kanka. Ana çok güzel ya.
Ablam.
Kuş sesleri. Bürçük bürçük.
Baksana ablam, deniz gibi, derya gibi ha.
Kız.
Ana.
Çimsek ya.
Çimelim
Haydi.
Bir, iki, üç.
Bir, iki,
Serul serul. Aman.
Abla.
Havlu getirdim mi? Anam babam. Ay.
Kız izliyor ya kız Ayşe. Kız beni de yiyecek ha.
Ana. Boğulacaksın.
Gelin gelin. Burası boyda gelin.
Ana.
Anam buralardaydı ya.
Ana.
Anam.
Kız.
Anam.
Ana.
Anam. Anam buldum. Buldum ya. Ah anam anam. Ay.
Ay. Ana. Gel abla.
Abla.
He.
Buldum.
Ay. Ne buldun kız küçük?
Mantarı buldum. Bak.
Ana.
Yiyek mi?
Kız pişirmedin mi?
Abla pişmiş ya zaten. Kız elin yanmıyor mu?
Yok ya mı?
Ver. Oy.
Kız.
Bak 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 bak.
Ver.
Bak dur. Bak, bak ne kadar güzel kız. Bak ay üç tane var. Bu mühteber. Ay. O anda bu da süslü Asiye. Kız bu da kunduk ya.
Buldum.
Ay.
Ana.
Anam kız. Kız versene.
Vermem.
Sene kız.
Vermem.
Kız.
Vermem.
Ayşe.
Ben buldum, benim onlar ya.
Ayşe. Kız. Ay versene ya.
Bunları.
Ay ana. Ana çok tatlı ya.
Şeker gibi. Vallahi.
Başka var mıydı?
Bu neydi kız?
Kız başka mantar yok mu?
Vardır ileride belki bakalım.
Hadi bakalım gidelim de biraz köfte yiyek. Vallahi karnım yine acıktı. Bu ne lan? Hayrola benim gelinlerimi otluyor musunuz yoksa?
Saklambaç oynuyoruz.
İyi oynayın.
Ya siz de oynayın. Gel.
Öyle mi?
Evet.
Kaan gel. Saklanıyor muyuz? Kimden?
Annemden.
Öyle mi?
Dede, dede.
Ne oldu benim torunum?
Nenemgil ağaca çıkmış, inemiyorlar.
Ağaca mı?
He ağaca.
Niye ki ne? Ayı mı kovalamış yoksa?
Pat pat. Pat pat pat. Pat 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 pat.
Kız kuduk. Bu lezzetli çipetmet değil. Bastıra bastıra de, bastıra bastıra.
Pat pat. Pat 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 pat. Cibili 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 şak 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 şak.
Altılı yedili, altılı yedili, altılı yedili.
Pat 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 pat. Pat pat cibili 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 cibili. Şok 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 şok. Cibili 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 cibili. Pat pat.
Ne yapıyorsunuz dalın tepesinde? İnseniz aşağıya.
Aa, ben bu ağacın kuşuyum bak. Pat pat. Pat pat. Cibili cibili şok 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 şok.
Sen?
Ben de yaprağım.
Ya sen?
Ben de mandasıyım. Manda yuva yapmayın senin dalına.
Aman aman.
Aman aman. Yavrusunu suya kapmış gördün mü? Amanı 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 yandım. Yandım.
O neydi kız?
Ya oğlum ne içti bunlar? Ne içirdiniz bunlara da böyle kuş gibi ötüp duruyorlar?
Vallahi bilmiyorum ki babacığım.
Ya ana, ana!
Ha.
Ya koskoca kadınsın, ağacın tepesine çıkıp tünemişsin. Ne yapıyorsun orada, in aşağı.
İnmeyeceğim. Ama oğlum. Kara tutum seni çağırıyor, gelsin ya.
Ya benim möteberim biraz önce mandaydın. Ne ara karadut oldun ya?
Ağam bak bu ağaç sensin. Biz de bu ağacın bülbülüyük. Sen olmadın biz aşkı neyleyelim?
Sen bir in aşağıya, ben sana göstereceğim aşkı meşki.
Ağam hani bir çizgili film vardı. Hatırlıyorsun, Gökhan'ım çok severdi. Ağaç kakkan mıydı neydi? Böyle böyle böyle, böyle böyle böyle, böyle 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 <laughs> yapıyordu.
Böyle böyle böyle, böyle böyle böyle, böyle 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 böyle. Göstereceğim ben sana.
Ağam ne yapayım? Ağaç kakanım ben. Kakıyorum. Böyle böyle böyle, böyle böyle.
Ulan ben seni bir kakarım, görürsün sen. Möhteberim benim. Sen bunların büyüğüsün. Yapma etme, kadasını aldım. De in aşağı.
Ay, inmeyeceğim. Yo, ben daha olgunlaşmadım, tatlanmadım.
Yahu daha ne kadar olgunlaşacaksın be möhteberim. Dalında çürüdün gittin. <laughs> Tövbe tövbe ya. Neler söyletiyorsun bana? Asiye, benim güzelim. Bari sen in şu daldan aşağıya.
Dalım beni bırakmadan ben dalımı bırakmam. Aa.
Kaan, Hazar, itfaiye çağırın. Ya da ne bileyim ben, Kayseri hava indirmeyi çağırın. İndirsin şu manyakları şu ağaçtan aşağıya ya. Bittim ben ya. Ya ne günahım vardı benim ya. Ben nerede hata yaptım ya?
Ben de yuva yapmışsın
Anam. Oy dur dur kapatıyorum.
darala.
Ay ninacığım çok gürültü var, seni duyamıyorum ben.
Aman Allah. Ya ötüle ben.